Malatya'da depremin ardından iş yerleri hasar gören esnafın ekonomik hayata yeniden dahil olması için Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Emlak Konut eliyle geçici iş yerlerinin yapımına başladı.
Yaklaşık yirmi altı bin metrekarelik büyük bir alan burası. Burada biz üç yüz otuz sekiz tane tamamen çarşı havası şeklinde dükkan imal edeceğiz.
yirmi altı bin metrekarelik alanda geçici iş yerlerinin her biri yirmi beş metrekare olacak.
Proje kapsamında öncelikle temellerimizi döküyoruz. Ondan sonra çelik yapıları yaptıktan sonra altta ve üstte çelik saclarla çatılara ve cephelere montajını yapıyoruz. Pis su, yağmur suyu, elektrik, telekom bütün altyapıyı da hazırlayacağız ve hak sahiplerine teslim edeceğiz.